Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yüz yirmi F P S Akali videosundan sonra çok fazla farklı şampiyonun isteği gelmiş. yüz yirmi F P S'de bununla oynasana, bununla oyna, nasıl oluyor, deneyelim görelim diye. Biraz daha hatta F P S'in fark ettiği şampiyon istekleri üzerinde yoğunlaştım ben de. Arkadaşlar bu videoda Zed oynuyoruz. Refleksler ve F P S gerçekten çok önemli. İnanılmaz şaşkınım gerçekten, evin Wi-Fi'nden bağlanmama rağmen şu anda elli M S alıyorum. Sunucular mı tazelendi, güzelleşti, yoksa tabletin interneti daha mı iyi çekiyor? Nedir bilmiyorum olayı ama telefonda normalde altmışın yetmişin altına inmesi mümkün değilken şu an elli ile kırk sekiz arasında M S alıyorum. Bayağı iyi aslında ve güzel şartlarda, iyi şartlarda Wild Rift oynama keyfini sizlere de buradan ekranlardan elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. yüz yirmi F P S'i bu videoda tekrar söyleyeyim, merak eden olacaktır. Tabii ki de sizlere, o ne lan? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bu bir baskın mıydı arkadaşlar sizce? Ben tam olarak anlayamadım açıkçası. yüz yirmi F P S'i sizlere tam manasıyla göstermem. YouTube'a zaten yüz yirmi F P S yüklenmesi mümkün olmadığı için mümkün değil. Ama altmış F P S izlerken bile yüz yirmi F P S'in ve altmış F P S'in farkı çok çok küçük de olsa belli oluyor arkadaşlar. Belli olmuyor olsa da sizlere zaten deneyimlerimi göstereceğim. Umarım anlatacağım daha doğrusu. Umarım video hoşunuza gider. Ee, bu arada saçmaladım. Adama vuramadım çünkü keşke sıçramın yerini değiştirseydim. Neyse. Önümüzdeki videoda onu, onun da yerini ayarlamış olurum. İstediğiniz şampiyonlar varsa bakın arkadaşlar, yüz yirmi F P S'te görmek istiyorum ben şu şampiyonu derseniz bana, tablet şu an kısa bir süreliğine bende. O yüzden kardeşime geri vereceğim. İstediğiniz şampiyonları bana yorumdan yazın. Hızlıca onları şöyle çekeyim. Özellikle bu videonun yorumuna yazın. Yarın bol bol çekeyim onları. Birkaç tane video çekip ondan sonra da kardeşime geri vereceğim tableti, haberiniz olsun. Şöyle bir combo yapalım. Biraz hasar verelim ekstradan. Şöyle de elektriğimi patlatmak istiyorum açıkçası. Daha beni zorlayacak olursa ulti atacağım diyecektim. Daha beni zorladı, ultiyi attım. Ve son noktayı burada koyduk. Olaf yani çok bir şansın yok kanka ya. Öyle diyeyim sana. Totem bırakacağım şimdi oraya.
Burayı ittirip öyle geri döneceğim. Ahri gelmek üzere. Muhtemelen yetenekleriyle temizleyeceği için minyon kaçırmaz ama kaçırtabilirsem bir iki tanesi kar. Şimdi buradan zaten Draktharr'a ilk eşya olarak gideceğim. Ultim döndüğü anda artık birazcık etrafı gezmeye başlamanın vakti gelmiş demek olacak. Burada İonya ayakkabılarıyla biraz daha hızlı ultiler, seri fazla ulti atmak adına alacağım. Şimdi bir rakibi inceleyelim. Garen iki tane skora sahip. Xayah bir sıfır iki çok temiz bir skora sahip. Ee, iki aslında iki koridorunda yukarının da aşağının da yardıma ihtiyacı var gibi duruyor şu anda. Tamamdır. Ultimin dönmesine çok bir şey kalmadı. Ahri bu arada galiba ulti atmadı değil mi? Orada öleceğini zaten anlayıp ultisini sanırım göndermedi. Bu arada yarı candan aşağı indirdik. Geldiğimiz anda şuraya dikkat. Valla parmağım yetişmiyor. Pingleri biraz yarım yamalak atacağım. Totem bırakacağım. Ve buraya yar Olaf mı destek karşıda? Bizde Master Yi sanırım feedliyor arkadaşlar ya. O ne abi? Olaf'a gitmedi yetenek, gördünüz mü? Ben kimseyi işaretlediğimi hatırlamıyorum. Ahri şu anda buraya geliyor. O gö- görüyoruz. Görmemiş gibi yapacağız. Gireceğim çünkü ona. Çok güzel abi. İkinci yeteneğimi bekletmek istedim açıkçası. Zaten hasarım çok yüksek olduğundan dolayı gölgeyi açmadan da adama yeteri kadar hasar çıkartacağımı düşünüyordum. E öyle de oldu zaten. Olaf geri geldi buraya. Yapma bunu ya. Bunu yapma ama bana. Aga şuradan sıçrayı koyacağım. Ya neyse tamam, sorun yok, sorun yok. Çıkıyorum ben. Dikkatli olun arkadaşlar. Olaf buraya mı geliyor? İkinci yeteneğim olsa dururdum. Durmayacağım orada. Ölme ihtimalim yüksek. Bu arada şarj inanılmaz hızlı gidiyor. Şu an yüzde yirmi iki idi. Çok fena şarj yiyor oyun şu anda. Hani makine yeni. Şarj göstergesinde falan da bir sorun yok. Merak edenler olursa diye onu da söyleyeyim. Herhangi bir problem o konuda yok. Aa, gidelim. Çok güzel abi. Uf, komboya bak, tertemiz çıkıyor elimden kombolar. F P S olayı cidden fark ettiriyor. Gideceğim abi orada o Shyvana'nın o canlı oradan kaçmasını istemiyorum hiç. Tamam. Riske atmıyorum. Ultiyi bıraktım. Bazen bazı şeyleri bu kadar riske bırakmadan tertemiz almak lazım. Yerini görüyoruz şu an. Üstüme yürürse yürür yani.
Bu arada keserim şu an. Daha çok tekrar üstüme gelirse kesme ihtimalim çok yüksek. İttireceğim burayı. Bakalım ne yapacak. Gerçi pasiften de bayağı can doldurur. Aynen. Erik de yemiş. Belli ki. İyice geri dönüyoruz abi şimdi. Şarj olayı kafama çok takıldı. yüzde beş uyarısı alırsak eğer şarj aletini alacağım. Odanın diğer tarafından biraz A F K kalmam gerekecek bir yirmi saniye falan ki Wild Rift'te arkadaşlar yani üç beş saniye bile fark ediyor. yirmi saniye A F K bırakmak istemiyorum. Biraz da üşeniyorum, yerimden de kalkmak istemiyorum. Güzel. Şöyle birazcık hasar. Minik denemeler. Allah. Kaç. Kaç togi kaç. Buradan uzuyoruz abi. iki nokta dört K para var zaten. Ahri beni arıyor bak bak. Kuleden hasar falan yiyor orada. Lan yürüsene. Evet. Bu iPad'deki en büyük sorun. Lahmacun küreği misali. Güzel. Bakın çok ani hareketler yapılabiliyor. Bayağı tatlı. Bu arada pingim yok gibi gözüküyor da pingim var. Bayağı hem de spike şeklinde giriyor böyle. Görünmez ping de diyebiliriz buna. Bir tane birinci yetenek fırlatamadık. Enerjim dolmadı bir türlü. Ee, çık kankam. Ne oluyor? Niye sıçra? Gerek var mıydı sıçraya? Yani Yasuo'ya göre gerek vardı. Alameti Mastery'i bıraktı. İki kişinin olduğu koridora ve gitti. Nami şu anda A D C'sinin yanından ayrılmış tek başına e, split'te. Biraz saçma olaylar oluyor. Yarına biraz vurdum. Ejder'e yardım edeceğim. At çarpını. Atmadı. Tamam, sorun değil. Ultim geliyor. Ee, yukarı gitmemiz lazım ya. Buraya yardım lazım. Şöyle aç bunu. Evet abi, buraya yardım lazım. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Neydi o şimdi anlamadım. Ee, agam yardım lazım. Hello. Takım arkadaşlarım. Hah. Tamam. Ultisini atmamakta ısrarcıydı. Ben de ultimi atmamakta ısrarcıydım. Shyvana geri bana dönerse keserim. İkinci yeteneğim döndü çünkü. Hatta şöyle bir arayacağım onu. Gel bakalım.
Çok güzel. Öldüm. Minyon öldüm. Yaşayamadım. Maalesef adam zırh kasmış mı? Kasmamış da çok kasmış. Zırh kasmamış ama çok kasmış. Şunu ben bir alayım. Orada zaten ölecek onlar. Takım gerçekten sıkıntılı bayağı. Hani zayıf bir takım. Evet. üç dört kişi üstümüze yürüdüğünü görüyoruz burada. Yani aslında şu yapılır ya. Tamam. Yani birinci yeteneğime enerjim yetmedi üstünde mavi olmasına rağmen ama gördüğünüz gibi. Lan yürü. Ha. Güzel, tamam. Buradan çıkmamız lazım artık. Koruyucu melek alabiliyorum. Master'a bakar mısınız? Dünya umurunda değil adamın. Bu abi. Ben olabildiğince safe takılacağım. Vallahi adam hiçbir şey tut yapma ya. Çok hızlı şarj gidiyor abi. Çok hızlı. O ne? O ne? Şarj uyarısını aldıktan sonra az öncekinde de olmuştu. Kuşlar bir saçmalıyor. Ultim var. Takipleyeceğim. Ay, yürüsene oğlum. Hmm, yapma bunu. Yapma bunu Johnny. Bak yürümeyi bırakıyor. Elimi çekmiyorum. Tamam. Bunu oradan temizledik. Çıkmanın vakti gelmiştir arkadaşlar buradan. Ee, şarj aletini takıp geliyorum. Maalesef bunu A F K bırakıyorum biraz. Shyvana ejder. Bu arada karşıda iki tane ormancı var. Bu ne abi? Tamam. Enerjim de olmadı lan. Oğlum üzerimde mavi var. Enerji yetmiyor. Görüyor musunuz? Ulti atmasam bu arada ölebilirdim ha Shyvana'ya. Orada ultiyi iyi ki çıkarttım elimden. Gördüğü anda charge'lıyor ya. Tamam, çok iyi. Yapma bunu, yemeyin. Bunu yemeyelim iyiydi. Orada verdim ultiyi. Geri bastım. Tekrar gireceğim. Çok güzel. Mastery, Mastery'lik yapmaya başladı arkadaşlar. Let's go. Baron or Inip. Hangisi? Mastery ne yapıyor? Ha. Mastery'lik yapıyor. Okey. Bu arada merak ettiğim bir şey, şarjdayken makinenin şarjı biterse bakın orijinal şarj aletiyle şarj ediyorum. iPad. Bir saniye, burada burada şu anda ben değil skill'ler konuşacak. Oraya girmek istemiyorum. Girip ölürsem belki oyun bile biter. Atmayacağım sıçraya, gerek yok. Tamam. Sıçraya gerek kalmadı. Okey abi. Şimdi bir Ahri avlamak asıl niyetim.
O ne abi? Burada niye Shyvana var? Ve ölmedi adam, yaşadı. Xayah'tan güzel bir ulti. Herkes ölü. Ee, hem. Yani oyunu şurada kaybetmiş olma ihtimalimiz var şu anda. Şunu al seriden. Bir A D daha aldım. Şöyle oha oğlum bayağı iyi deşiyorum ya. Canlarını indirdim. Tamam, savuşturduk. Bu seferkini savuşturduk. İnşallah savuşturmamız gereken bir sonraki sefer olmasın. Şimdi ikinci yeteneğim dönerse eğer oradan birini deşme ihtimalim yüksek. Arkalamaya çalışıyor şuradan beni o. Görüyorum. Evet. Tamam. Aa, yapma. Şöyle. Güzel. İyi çıktım oradan. Ama çıktı mı bilmiyorum. Ahri'nin ultisi var daha. Oo, fena çıktım. Fena çıktım. Tepki verme sürem düştü ya. Harbiden düştü. Rahatladım o konuda. Tamam. Dönüyorum. Mastery Mastery'lik yapıyor. Mini haritadan takip edebilirsiniz arkadaşlar adamları. İyi, devam. Tut tut tut. Ya Nami düz vursan olurdu be. Hızlıca Ahri. Devam. Baron baron baron. Baron. Seri baron. Mastery ölü mü? Mastery ölü. Hmm. Ne yapacağız? Karşıda iki ormancı vardı. Dolayısıyla iki çarpları var. Zhonya açtım. Evet, takımdan kimse umursamamış bu arada ya. Umursamamış değil. A F K. Umursamamış değil de A F K. Evet. A F K olan arkadaş geri geldi oyuna az önce. Oradan bir skor çıkartırız. İki skor çıkartırız. Çıkartamadık. Şu an arkadaşlar eşya olarak Karabalta'ya gidiyorum. Çünkü aa, yeter artık, uza. Base atacağım. Base atacağım. Karabalta'ya gidiyorum. Garen Olaf çok sıkıntı yaşatıyor bana. Full üzerimdeler. Ee, son eşya olarak da onu alacağım. Zaten full build oluyoruz. Koruyucu meleğim gelmek üzere. Ultim şu an yok da. Xayah hala burayı darlıyor. Ejder aldılar. Kadim ejder aldılar. Evet. Arkasında bekliyormuş Garen. Bak yeteneği attığım anda çıktı, gösterdi kendine. İşaret koyacağım da Xayah'a koyamıyorum.
Dönemedim. Öldü mü? Ölmedi de. beş saniye doğacağım. Oyunu bitirmeyi zorluyorlar şu anda. Şansımız biraz var da. Dur bakayım, yürü artık çar. Heh. Xayah ona ulti attığımı sandı sanırım. Ulti açtı az önce. Za. Şöyle temizle abi. Karabaltayı bitirdim. Serice karabaltayı da alıyorum. Attack the Nexus. Aynen. Keşke o kadar kolay olsa. Biri oyundan çıkmış bizden. Kim bilmiyorum. Ölebilir o. Öldü, okey. Geri dön kankam, geri dön. Güzel, tamam. Şuradan serice bir tekrar can dolduracağım. Xayah ultisini atmıştı. Güzel. Çok güzel. Sonunda kestik ya. Adam tek başına o kadar saçma oyunlar yapıyor ve kimse bir şey yapmıyor ki adama. Kudurmak üzereydim. üç yüz canlı bir Nexus'a sahibiz şu anda. Ucu ucuna tutuyoruz. Bir kişi oyunda değil. Kim bilmiyorum. Ölenlerden biri muhtemelen direkt çıkış yaptı oyundan. Master Yi oyunu bitirmek istiyor. Bakalım. Oo, asla geri dönmüyor adam. Asla. Yasuo da, Yasuo da gördüğüm en temiz satıcı yapan adam yani şu ana kadar gerçekten. Asla savaşmıyor adam. Ne oluyor abi? Ne ultisi multisi ya? Sakin olmaz. Tamam tamam. Evet. Aynen. En güçlü sensin Olaf. En güçlü sensin. Aynen. Evet. Adamlar oyunu bitirmeye geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani güzel oyundu ama. Ben bayağı eğlendim. Umarım sizler de eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Kaç kilimiz vardı bilmiyorum. Bir bakayım. Bu hesabımda bu arada her şampiyon yok ama istediğiniz şampiyonları siz bana söyleyin. Elimden geldiğince bol bol şey yapmaya çalışırım. on altı dört beş gitmişiz. Güzel oyundu harbiden. Bir sonraki videoda ne oynayalım? yüz yirmi F P S'te bir şampiyon isterseniz, varsa isteğiniz yorumlarda yazabilirsiniz. Birkaç kez uzun süre A F K bırakan kişileri şöyle raporlayacağım. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.